Koronavirüsün dünyada çıkış noktasıysa Çin'di malumunuz ama Çin'de tam vakaları durduruldu, vaka sayıları sıfıra indi denilirken şu günlerde ikinci dalga yaşanıyor. Öyle bir panik söz konusu. Peki son durum ne? Pekin'e uzanacağız. A Haber muhabiri Sadi Kaymaz gelişmeleri bizlere aktaracak.
Evet, öncelikle Uzak Doğu'dan, Çin'in kalbinden, başkentinden diyelim, iyi yayınlar. Şimdi dikkat edersen dünden bu yana tekrar maskemi taktım. Neden taktım? Çünkü tabii çok aslında aylar boyunca Pekin'de herhangi bir vaka görülmemişti. Daha sonra hatırlarsın 3-4 hafta kadar önce vakalar patlak verdi. Daha sonra onlar bitti. 21 gün hiçbir vaka tekrar görülmedi Pekin'de ama dünden beri vakalar var. Sayıcı çok değiller. Dün 2 vakaydı, bugün bir vaka şimdilik tabii açıklandı. Ama tabii Çin genelindeki vakalarda büyük bir artış var. Herhalde Nisan ayından bu yana en yüksek sayılara ulaşıldı. 101 oldu bugün. Dün 68 vaka vardı. Bugün 101 vaka var. 100'ü geçti. Çok uzun zamandır ben hatırlamıyorum, aylardır böyle yüzlü bir vaka. Dolayısıyla biraz tedirgin. Nerede diyeceksin? O da önemli bizim için. Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde bu vakaların 87'si orada. Yine başka yerlerde, özellikle Liaoning eyaletinde, Pekin'e çok yakın ki Pekin'deki vakalar oradan gelmiş. Dolayısıyla Çin tabii bunu bekliyor, biliyor, sürekli bir alevlenmeler olacak ama farklı lokasyonlarda oluyor bu alevlenmeler, vakalar. Hemen çok geniş kapsamlı testler yapılıyor. Çoğu zaman bütün şehir halkına test yapılıyor ve bu şekilde bastırılıyor, kontrol altına alınıyor ama başka yerlerde tabii yurt dışından gelenler var ya da yurt içinde bu patojen tamamen yok edilebilmiş değil. Dolayısıyla Çin de bir taraftan bu virüsle, bu salgınla, vakalarla uğraşmaya devam ediyor.